Sevgili çocuklar merhaba. Her gün düzenli olarak on soru çözmeye devam ediyoruz. Şimdi bu dersimizde ters işlemli problemler ve karışık problemler göstereceğim. Haydi başlayalım. Hangi sayının yarısının sekiz fazlası yetmiş sekizdir? Burada bilinmeyen bir sayı var çocuklar. Bilinmeyen bir sayıyı bulmak için yapmamız gereken problemi tersten okumak. Ve burada ne yazıyorsa orada söylenenin tersini yapmak. Diyor ki hangi sayının yarısının sekiz fazlası yetmiş sekizdir? yetmiş sekizimi yazıyorum. Fazla dediği için sekizi çıkartıyorum. yetmiş. Hangi sayının yarısı diyor. Bir sayımız var. O sayının yarısıymış yetmiş. Yarısı demek iki demek çocuklar. O halde ne yapıyorum? yetmiş ile ikiyi çarpıyorum. iki kere sıfır, sıfır, iki kere yedi, on dört. Aradığım sayı yüz kırk. Hangi sayının çeyreğinin yirmi üç fazlası elli dokuzdur? Yine aynı şekilde tersten başlıyoruz çocuklar. elli dokuzumuzu yazdık. Fazla dediği için çıkartma yapacağım. Neyi çıkartıyorum? yirmi üçü çıkartıyorum. yirmi üçü çıkartalım. dokuzdan üç çıktı altı, beşten iki çıktı üç. Sayımız otuz altı. Diyor ki hangi sayının çeyreği? Yani bir sayıyı dört parçaya bölmüşler, otuz altıyı bulmuşlar. O halde o sayıyı bulmam için benim ne yapmam lazım? Buradakinin tersini yapmam lazım. Yani dört ile bunu çarpmam lazım. dört kere altı yirmi dört, yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere üç on iki, iki daha on dört. Aradığımız sayı yüz kırk dört çocuklar. Hangi sayının dört katının dokuz fazlası seksen birdir? Sayımız seksen bir. Fazla dediği için dokuzu çıkartıyorum çocuklar. birden dokuz çıkmaz. on birden dokuz çıktı iki. Burada kaldı yedi. yedi aşağıya. yetmiş ikiyi aldık, buraya yazdık çocuklar. yetmiş iki. dört katı diyorlar çocuklar. Kat kelimesinin zıttı bölmeydi. Hemen ne yapıyorum? Bölme işlemini yapıyorum. dörde bölüyorum. yedinin içerisinde dört. Bir kere var. bir kere dört, dört. yediden dört çıktı. üç kaldı. iki aşağıya. otuz ikinin içerisinde dört. sekiz kere var. sekiz kere dört, otuz iki. Aradığım sayı on sekizmiş. Hangi sayının üç katının on dokuz eksiği altmış ikidir? Tersten başlıyoruz. altmış ikiyi yazıyoruz. Eksik dediği için toplamam gerekiyor. on dokuzu topluyorum.
dokuz, iki daha on bir elde var bir. altı, bir daha yedi, bir de elimde var sekiz. seksen birimizi yazdık. üç kat dediği için hemen ne yapıyorum? üçe bölüyorum. Çarpmanın tersi bölmeydi çünkü. sekizin içerisinde üç, iki kere var. iki kere üç, altı. sekizden altı çıktı. iki kaldı, bir aşağıya. yirmi birin içerisinde üç, yedi kere var. yedi kere üç, yirmi bir. birden bir çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. İstediğim sonuç yirmi yedi. Hangi sayının beş katının yarısı altmış beştir? Çocuklar yarım dediğine göre aklıma ne geliyor? iki geliyor. Bölmem gerekiyordu normalde. Bölmenin tersi nedir? Çarpmadır. O halde altmış beş ile ikiyi ne yapacağım? Çarpacağım. iki kere beş on. onun sıfırı elde var bir. iki kere altı on iki. bir de elimde on üç. yüz otuzu yazdım. beş katı diyor. Katın tersi bölmeydi. Hemen ne yapıyorum? beşe bölüyorum. onun için, on üçün içinde beş. iki kere var. iki kere beş on. üç aşağıya, sıfır aşağıya. otuzun içerisinde beş, altı kere var. altı kere beş, otuz. Aradığım sayı yirmi altıymış çocuklar. Şimdi geldik dört işlemlere. Günde yirmi üç tane gazete satan bir gazeteci üç haftada kaç gazete satar? Çocuklar bir hafta kaç gündür? yedi gündür. üç hafta ne kadardır? üç kere yedi, yirmi bir. E çocuğumuz ne yapıyor? Bir günde yirmi üç gazete satıyor. Peki yirmi bir günde kaç gazete satar? Onu bulacağım. Çarpmam gerekiyor. bir kere üç, üç, bir kere iki, iki, iki kere üç, altı, iki kere iki, dört. Topluyorum. üç aşağıya, altı, iki daha sekiz, dört aşağıya. dört yüz seksen üç gazete satıyormuş üç haftada. Günde on beş kitap satan bir satıcı iki haftada kaç kitap satar? Demek ki problemin benzeri çocuklar. Bir hafta yedi gündü. iki hafta ne kadardır? iki kere yedi on dört. O halde bir günde on beş kitap satan satıcı on dört günde kaç tane satar? dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere bir dört, iki daha altı. bir kere beş beş, bir kere bir bir. Toplayalım. sıfır, bir, iki. iki yüz on kitap satarmış çocuklar. yirmi beş düzine gülün önce yüz elli altısı sonra kırk sekiz tanesi satıldı. Geriye kaç gül kaldı? Çocuklar önce satılan ile sonra satılanı bir toplayalım ki ne kadar satılmış onu bulalım. yüz elli altı önce satılmış, kırk sekiz sonra satılmış. Toplam ne kadar satılmış? Önce onu bulalım. sekiz, altı daha on dört elde var bir. beş, dört daha dokuz, bir daha on elde var bir. bir, bir daha iki. iki yüz dört tane satılmış. Peki yirmi beş düzine gül. Ben gülümün ne kadar olduğunu bilmiyorum. Onu bulacağım. Çocuklar yirmi beşimi yazıyorum.
Bir düzine kaç taneydi? on iki. on ikiyi de yazıyorum. yirmi beş tane on iki bulmam gerekiyor. iki kere beş on, elde var bir. iki kere iki dört, bir daha beş. bir kere beş beş, bir kere iki iki. Toplayalım. sıfır, beş, elde var bir, üç. üç yüz tane gülüm, iki yüz dört tanesi satılmış. üç yüz gülümü yazıyorum. iki yüz dört tanesini satalım. Sattığım için çıkartmam gerekiyor. sıfırdan dört çıkmaz. Komşuda yok. Diğer komşudan aldık onluk. Buradan bozduk. Buraya bir onluk verdik. Burada kaldı dokuz çocuklar. ondan dört çıktı altı kalır. dokuz aşağı iner. Burada kaldı iki. ikiden iki çıktı sıfır. doksan altı gül kalmış geriye. yirmi sekiz deste mumun iki yüz yetmiş, yüz yetmiş sekiz tanesini kullandık. Geriye kaç kaldı? Çocuklar yirmi sekiz deste dediğine göre bir deste on taneydi. Ne yapacağım? on ile çarpacağım. sıfır kere sekiz sıfır, sıfır kere iki sıfır, bir kere sekiz sekiz, bir kere iki iki. Toplayalım. sıfır, sekiz, iki. Demek ki iki yüz seksen tane mumum var. yüz yetmiş sekizini kullandığıma göre ki azalacak. Hemen çıkartma işlemi yapıyorum. sıfırdan sekiz çıkmaz. ondan sekiz çıktı iki. Burada kaldı yedi. yediden yedi çıktı sıfır. ikiden bir çıktı bir. yüz iki mum kalmış geriye. Evet, bu derslik bu kadar. Bir başka dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.